Soruda üç kardeşin yaşları toplamı kırk sekiz olduğu verilmiş bize. En büyük kardeşin altı yıl sonraki yaşı diğer iki kardeşin şimdiki yaşları toplamının iki katı ise demiş. Şimdi burada üç kardeş olduğu için ilk aklımıza gelen A artı B artı C üç bilinmeyene geçebiliriz. Ama şuna dikkat edelim. Bir büyük kardeşten bahsediyor soruda, bir de diğer iki kardeşten bahsediyor. Yani diğer iki kardeşi tekrardan ayırmamıza gerek yok. Yani şöyle. Büyük kardeş diyelim, bir de diğer ikisi. İki bilinmeyene soruyu çözebiliriz. Üç bilinmeyene gerek yok. Büyük kardeşi X, diğer ikisine de x'in toplamına da Y dersek X artı Y kırk sekize eşitmiş. Başka bilgi, en büyük kardeşin altı yıl sonraki yaşı yani X artı altı. Diğer iki kardeşin şimdiki yaşları toplamının yani Y'nin iki katına eşitmiş. X artı altı buradan iki y'ye eşitmiş. Bu iki denklemden istenilenleri bulabiliriz. Bizden istediği en büyük kardeş yani X'i istiyor bizden. Yazalım tekrardan. X artı Y eşittir kırk sekizdi. Buradan ilk olarak altıyı karşıya attığımızda x eşittir iki y eksi altı. X gördüğümüz yere iki y eksi altı yazabiliriz. iki y eksi altı artı y eşittir kırk sekiz şeklinde. Buradan üç y eşittir eksi altı karşıya artı olarak geçti. elli dört. Y eşittir on sekiz değeri çıktı. Y yerine on sekiz koyarak da x'i bulabiliriz. Şu kısımda. X artı on sekiz eşittir kırk sekizden x sayısı da otuz olarak bulunur.